Isparta Kule'de yepyeni bir yaşam yükseliyor. Star İnşaat ve Aslan Yapı tecrübelerini bir araya getirip emlak konut güvencesiyle projelendirdiği Ebruli Isparta Kule'de renklerin dili, suyun ruhu ve doğanın anlayışı kusursuz bir uyumla bir araya geliyor. iki artı birden dört artı bire yedi yüz yirmi dört konut ve elli iki cadde mağazasıyla Ebruli Isparta Kule'de en güzel hayaller gerçek olacak. dört katlı konaklardan yirmi sekiz katlı binalara kadar emlak konut ayrıcalığıyla yepyeni komşuluklar yeşerecek. Atatürk Havalimanı'na yirmi kilometre, üçüncü Havalimanı'na kırk kilometre, Kuzey Marmara bağlantı yoluyla Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne elli iki kilometre, T E M otoyoluna iki kilometre ve metroya yürüme mesafesinde bulunan Ebruli ile saatler süren trafik çilesi ortadan kalkacak. Hobi odaları, ebru dersleri, kafeler, restoranlar, voleybol, basketbol ve tenis sahaları, oyun alanları, kapalı yüzme havuzları, fitness, hamam, sauna ve buhar odasıyla keyif sizi her yerde bulacak. En güzeli burada yeşile hasret çocuklar olmayacak. Ağaçların ve süs havuzlarının bulunduğu altı bin metrekarelik araç trafiğine kapalı parkında ve meydanında çocuklar yeşile doyacak. Ayrıca yedi yirmi dört güvenlik ve kapalı otoparkla hayat huzurla buluşacak. Yeni nesil mimarinin geleneksel dokuyla buluştuğu projede emlak konut güvencesiyle birlikte oturanlar kadar yatırımcılar da kazanacak. Çünkü hemen önündeki üç yüz yirmi bin metrekarelik antik kent sayesinde turistik açıdan bir cazibe merkezine dönüşmesi planlanan bölgede önüne başka herhangi bir proje yapılamayacak olması sebebiyle manzarası hiç kapanmayacak bir yaşam inşa edilecek. Civardaki okullar, sağlık tesisleri, kültür tesisleri ve park alanları gençleri doğayla iç içe, yeni arkadaşlar edinebilecekleri keyifli bir yaşama davet edecek. Ebruli Isparta Kule'ye gelince göreceksiniz. Hayat güler yüzünü size ilk defa bu kadar net gösterecek. Ebruli Isparta Kule, emlak konut güvencesiyle.